Soru: dört bin tanrıdan hangisinin doğru tanrı olduğunu nereden bilelim? Cevap: Öncelikle bu tarz soruları sorup da cevap bulamadığı için ateist veya deist olanlar büyük bir mantık hatası yapmaktadırlar. İnsanın amacı hakikati bulmak olmalıdır. Kendini kandırmak değil. Fikir ve yaşam tarzı belirlemek gibi hayati konulardaki kararlar da delillere dayanmalıdır, sorulara değil. Bir sistem ve mantık kurgusu inşa etmek yerine yüzlerce ve çoğu mantık hatası soruları sorarak ateizme, deizme kaymanın akıl ve insafla bağdaşır tarafı yoktur. Ateizm, deizmin de soru sormaktan başka yaptığı bir şey yoktur. Ortaya koyabildiği delilli, mantıklı ve doyurucu bir sistem ve fikir de yoktur. Bu hükümsüzlük hükümleri, yani her şeyi inkar yaklaşımı, ateizmin, deizmin cehalet üzerine bina edildiğinin, yani bir takım soruların cevabını bilememek, bulamamak üzerine inşa edildiğinin ispatıdır. Daha kısaca ifade edecek olursak, ateizm, agnostisizm, deizmin temeli ve omurgası bilgisizliktir. Evet, malum düğme en başından yanlış iliklenirse her şey yanlış gider. Özetle ateizm, deizm gibi helak yollarına atılan ilk adım, yanlış sorular sorduğu için cevap bulamamaktan kaynaklı bir inkarcılığa dayalıdır. Yoksa herhangi bir delile ve rasyonel bir sistem örgüsüne dayalı değildir. İnsanlık tarihinde ve zihinlerinde dört bin çeşit tanrı inancı olması gerçek bir tanrının ve bir hak dinin olmadığını mı gösterir? Elbette göstermez. Bilakis insan fıtratına özellikle yerleştirilmiş olan büyük bir inanma potansiyel enerjisini ve illaki bunlardan birinin de hak din olduğunu gösterir. Peki insanda bu kuvvetli ve fıtri, yani yaratılıştan gelen inanma meyli niçin vardır? Sakın yüce bir yaratıcı insanları bir ilaha ve dine inanma potansiyeli ile donatmış olmasın? Evet, aynen öyledir. İnsan ruhuna nakşedilmiş olan bu inanma potansiyel enerjisi tüm enerji kaynakları gibi iki türlü kanalize olur, iki şekilde açığa çıkar. Ya doğru yöne kontrollü biçimde kanalize olur, fayda verir ya da yanlış yöne fışkırır, boşa akar veya zarar verir. Aynen bu misal gibi dört bin çeşit inancın üç bin dokuz yüz doksan dokuz adedi bu inanma potansiyel enerjisinin yanlış yerlere fışkırarak israfa ve zulme dönüştüğünü gösterir. Bunlara batıl inançlar diyoruz. Ateizm, agnostisizm ve deizm de bu üç bin dokuz yüz doksan dokuz adet batıl inancın içine dahildir. Çünkü onların da kendilerine göre bir ilah, bir yaratıcı güç inancı vardır aslında. Mesela evrime, doğaya, maddi sebeplere adeta yaratıcılık, ilahlık verirler de farkında bile olmazlar.
Yaklaşık dört bin adet inançtan geriye kalan bir adedi ise insan fıtratındaki bu inanma potansiyel enerjisinin doğru yöne akarak israfsız ve faydalı şekilde kanalize olmasıdır ki işte buna hak din diyoruz. Şimdi geliniz bu dört bin dinden hangisi hak din nereden bilelim sorusunun cevabına bir örnekle başlayalım. Mesela diyelim ki evinizdesiniz, yatıp uyudunuz, gözünüzü bir uçakta açarsanız ilk tepkiniz ve sorularınız ne olur? Burası neresi? Bu uçakta ne işim var? Beni buraya kim, neden getirdi? Bu uçak nereye gidiyor? Gibi sorular mı olur? Yoksa bu uçağın markası ne? Rengi, hızı nedir? Kaç koltuğu vardır? Gibi sorular mı olur? Elbette ki ilk soruları sorar ve bu en önemli soruların doğru cevabını buluncaya kadar da ne yer ne içer ne de başka bir işle uğraşabilirsiniz, öyle değil mi? İşte aynen bu misal gibi bu dünya uçağında gözümüzü açmış durumdayız. İlk sorularımız bizi bu dünyaya kim, neden getirdi? Bu dünya tekeri döndükçe geçen zaman bizi nereye götürüyor? Gibi insani sorular olur. Peki insan nedir? Vazifesi nedir? İnsanı dünyaya kim, ne maksatla getirmiştir gibi son derece hayati soruları kime sorabiliriz? Kime güvenebiliriz? Bunları doğru ve ikna edici şekilde kim cevaplayabilir? Elbette ve şüphesiz bu soruları en doğru şekilde yaratıcımızdan ve onun görevlendirdiği elçilerinden başkası cevaplayamaz. Peki cevaplamaya kalksa ne olur? İşte dört bin adet hurafe ortaya çıkar. Evrim de bunlardan biridir. Evrim bilim kisvesinde ama aslında antik Yunan'dan kalma materyalist bir hurafedir. Bu soruları yaratıcımızın cevaplaması ise işte o dört bin batıl inanç içindeki doğru dindir, tek hak dindir. Peki o hak din hangisidir? Evet, akıllıca olan böyle doğru soruları sormaktır. Doğru cevapların arayışında olup kanıtları takip etmektir. Yoksa dört bin çeşit tanrı inancını görüp de işin içinden çıkamayınca toptancı bir zihniyetle tümünü inkara gitmek akla, mantığa terstir. Tereddütsüz tüm kanıtlar gösteriyor ki o tek hak din İslamiyet'tir. Bu kanıtları görmek isteyen kainata, Kur'an'a ve Hazreti Peygamberimize müracaat etsin. Kainata tercüman olan, Kur'an'ın ve Peygamberimizin hakkaniyetine dair nice delilleri sunan tüm Panzehir videolarından da istifade etsin. Adeta akıl ve kalplerin açlığı hükmündeki neciyim, nereden geliyorum, nereye gidiyorum müthiş sorularının cevapsız kalması mide açlığından çok daha büyük manevi bir açlıktır. Peki yüce yaratıcımız açlık hissini verip de karşılıksız bırakmış mı? Bırakmamış. Sayısız çeşit çeşit nimetlerle açlığımızı gidermiş. Peki insanın en büyük açlığı olan akıl ve kalplerin bu açlığını gıdasız, bu en önemli sorularını cevapsız bırakır mı? Elbette bırakmaz ve bırakmamıştır. Hayvani olan midelerden daha çok önem verdiği insani akılları ve kalpleri de hak din ile doyurmuştur.
Demek insanları ve toplumu dinsizleştirmek için uğraşmak, aç bırakarak öldürmekten daha büyük bir zulümdür. Çünkü insanları dinsizleştirmek, onları ebediyen öldürmektir. Dünyada ve ahirette helaka sürüklemektir. Dinler ortadan kalkmalı diyen ve bunun için uğraşan bedbahtların kulakları çınlasın. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.